Bu kürsüde olmamı sağladığınız için teşekkür ederim. Şu an mezun olduğum yıldan daha fazla okuluma ait hissediyorum. Bu kadar güzel bir okulda okuma şansını yakalayabilmiş olmak neden benim için hala önemli? Bizlere, mezunlara uzaktan bakıldığında birbirleriyle bağı olmayan insanlar, görenler olabilir. Başka okulların mezunları ile kıyaslayanlar da vardır. Ülkemizin gerçeklerinden kopuklukla eleştirenler de mevcuttur. Bırakalım da bizi beğenmesinler. Bizler başkalarının fikirlerine asla tutsak olmadık. Bizler ilk önce iyi insan olmak için yetiştirildik ve hepimiz bunu başardık. Birbirimize hiçbir zaman benzemeye çalışmadık. Bizler için bir limit ya da sınır var mı? Hiç olmadı. Bizler Feyziyeliler Işıklılar Derneği üyeleri, ışık olduğumuz ülkemizin medeniyet serüvenine ışık olmaya devam etmeye kararlıyız. Sen yoksan bir eksiyiz.